Şu duvar olmasa, bu duvar olmasa bizim için mesela ne kadar güzel olurdu. E artık duvar yok. Bu oyun nedir hocamın bu bölümüne hoş geldiniz. Bugün iki bin yirminin son zamanlarında Early Access'e çıkan Teardown'a bakacağız. Şimdi Teardown nasıl bir oyun? Biraz anlatması zor bir oyun. Bir taraftan yeni Minecraft diyebileceğim kadar iddialı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Böyle bir tamamıyla yıkılabilir üç boyutlu bir ortamımız var. Ve buralarda kendi keyfimizce bir sürü hareketler yapabiliyoruz. Bir taraftan da bir hırsızlık oyunu. Biz bir inşaat yıkım firmasıyız. Bizi adamlar, biz ama mafyöz bir firmayız. Bizi böyle birileri diyorlar ki şunları sen çalar mısın diye kiralıyorlar. Bir binadan, bir fabrikadan bir şeyler çalmaya çalışıyoruz. Ama şimdi diyeceksiniz inşaat yıkım firmasının hırsızlıkla ne alakası var? Şimdi biz şöyle bir adamız, biz çok akıllı hırsızlar değiliz. Biz elimizde balyozumuz, patlayıcılarımız, buldozerimiz, kepçemizle hırsızlığı yapacağımız yere gidiyoruz. Çalacağımız nesneler arasında o binanın güzel güzel şurada gördüğünüz binaların duvarlarını, kapılarını paramparça edip alacağımız, çalacağımız parçaların arasında böyle en kısa yolu haritada çizip haritayı değiştirmeye, ki işimize yarayacak hale getirmeye çalışıyoruz aslında. O yüzden böyle değişik bir oyun. Biraz tür olarak yani first person shooter gibi düşünebilirsiniz. First person perspektiften olan bir oyun. Ama bir shooting tarafı yok. Bir taraftan puzzle gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir oyun. Biraz orijinal bir oyun. Oyun aslında bir tek demodan çıkmış bir oyun. İki geliştiricisi var. Bunlar böyle tamamıyla yıkılabilir ama efektif bir şekilde tamamen yıkılabilir bir ortama sahip bir engine yapabilir miyiz diye yola çıkmışlar. Bunun için voxel teknolojisi, voxel tabanlı bir sistem kurmuşlar. Şimdi bilmeyenlere çok detayına girmem ama voxel üç boyutlu piksel demek aslında. Yani bir binanın duvarı bir sürü ufak ufak parçalardan oluşuyor gibi düşünün. Lego parçaları gibi düşünün. O yüzden oyunun şu anda gördüğünüz gibi bir sürü yeri böyle tırtıklı görünüyor. Aslında onlarda bir sürü parça var. Bu parçalar her biri kendi başlarına hareket edebilen parçalar. Yani her birini sökebiliyorsunuz aslında ondan. Bu oyuna inanılmaz büyük bir esneklik veriyor. Ama tabii ekran kartına çok yorucu bir oyun. Şu anki hali epey iyi olmasına rağmen tam efektif diyemeyeceğim. Bu teknolojik kafanın üzerine nasıl bir oyun yaparız demişler. Şimdilik bir böyle bir hırsızlık oyunu düşünmüşler. Bence gayet uymuş. Ama bu engine, bu Minecraft'a benzetmesinin sebebi çok daha değişik oyun anlayışlarına, çok daha anlayış değişik gameplaylere uyarlanabilecek olduğunu düşünüyorum. Tamam, bayağı bir konuştum. Bayağı bir oyuna girmeden konuştum. Oyun beni açıkçası çok heyecanlandırdı. Çok değişik bir oyun. Yani yılın sonunda galiba beni en etkileyen oyunu gördüm diyebilirim. iki bin yirmi yılının en son ayında beni en etkileyecek oyunu gördüm diyebilirim. Crusader Kings üçü ayrı tutuyorum. O biraz ayrı bir kafadadır benim açımdan. Peki, şimdi bir random bir bölümümüze girelim. Oradan bir bakalım ne oluyormuş.
Evet, heavy lifting. Şimdi neymiş görevimiz? Bir şöyle tab'a basalım. Burada bir görevi anlatan bir arayüzümüz var. Haritaya kuş bakışı bir şekilde bakıyoruz. The G P S decryption key is in Lee's safe. Move the safe to your escape vehicle. If possible, also get the other safe and pick up all key cabinets. Primary target sarı yuvarlak. Nerede sarı yuvarlak? Bakalım. Şurada sarı yuvarlak var. Bunu alıp bunu şu anda bulunduğumuz bu yeşil yuvarlağa, escape vehicle, bizim kaçış aletimiz, kaçış aracımız, buraya getirmek istiyoruz. Buraya taşımak istiyoruz bunu. Bir de beyaz yuvarlaklar var. Bunlar da bizim secondary targetler, ikinci hedeflerimiz. Bunları alırsak daha iyi olur. Biraz daha bonus puan kazanıyorsunuz. Şimdi etraf görüldüğü üzere böyle voxel voxel, yani her şey aslında böyle kutu kutu, parça parça. O yüzden biraz böyle Minecraft gibi bir görüntüsü var etrafın. Şimdi burada çeşitli şeyler var. Her bir şeyin malzemeleri farklı. Yani mesela bu, şimdi bunlar yaprak aslında inanırsanız. İşte şuralar tuğla, buralar demir. Bunları neden anlatıyorum? Çünkü elimizde çeşitli aletler var. Bu aletlere bunlar farklı tepkiler veriyorlar. Yani mesela balyozumuz var. Şimdi balyozla demiri ya da tuğlayı biz kıramıyoruzmuşuz. Mesela odun gibi şeyleri falan kırabiliyorsunuz. Burada ben demire ne yapabiliyorum? Demire şöyle shotgun'la bir müdahalede bulunabiliyorum. Bunları böyle güzel güzel kırabiliyoruz bu şekilde. Kapı açmış olduk duvarda. Ne güzel. Şimdi bakalım. Biz ne, ne yapmak istiyoruz? Önce şuraya bir gidelim. Orasının olayı neymiş? Oo, burada bir damperli kamyonumuz var. Bir şöyle gidelim birazcık daha. Oh. Ha. Ama şimdi dikkat edelim. Bunlar yoksa çarpınca bayağı bunlar sorun çıkartıyorlar. Bunun araçların da bir condition'ı var. Araçlar da parçalanabiliyorlar. Araçlar da şey değil. Hasar görebilecek haldeler. Öyle saçma sapan hunharca kullanırsanız olmuyor araçları da. Şöyle bir güzel park edelim. Şimdi nereye gidiyorduk biz? Şuraya gidiyorduk. Bunun kapısı var mıymış? Ama vallahi kapı bizi çok ilgilendirmiyor demiştim. Şuradan bir girmeye çalışabilir miyim ama. Ha, böyle girdik. Tamam. Pencereden girdik. Şimdi buralar. Tamam. Bu kapı açılmıyor. Must be locked. O zaman buyurun kilit. Tamam. Onu da shotgun'la hallettik. Pick up Good Life by Emit Kuma. Enid Kumas. Etrafta bazı böyle kıymetli eşyalar var. Bunları da almak istiyorsunuz. Bunun ekstra para. Görevler arası çünkü bir upgrade seçeneklerimiz var. Onlar için bu önemli bir şey. Şimdi asıl bizim almak istediğimiz alet buymuş. Burada bir kasamız var. Heavy Safe. Şimdi biz bunu biraz böyle ıkına kıkına taşıyabiliyoruz. Ama önemli olan şurada bir alarmı var. Şimdi bu alarmını bu kabloyla bağlı. Şimdi biz bu kabloyu bir şekilde kopartırsak ya da bu duvardan bu alarm kutusunu sökersek bu alarm çalmaya başlıyor. Bize oyun bir dakikalık süre veriyor. Bir dakika içinde diyor sen ne yap et kaç. Kaçamazsan zaten game over.
Şimdi bizim amacımız aslında burayı bir dakika, bunu alıp bir şekilde öyle bir haritayı değiştireceğiz ki, numaralar yapacağız ki e, bunu bu ve diğer şeyleri artık yapabiliyorsak optional secondary objective'leri de kaçırmak istiyoruz. Peki. Böyle bir şeyler var. Şimdi buradan mesela ne yapabiliriz? Şurayı biraz açalım bir. Şöyle bir güzel güzel buraları bir açalım. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz biz? Çünkü biz bunu kolay kolay taşıyamıyoruz. Bu ağır bir şey. Şimdi bunu buradan aşağıya itebiliriz bir şekilde. E aşağı ettik, ne oldu? Ha, mesela kamyonun içine bunu koyabiliriz. Damperli kamyonumuzun içine bunu koyup, çünkü yoksa taşımamız bizim zor. Şimdi bunu şöyle getirsek. Şöyle bir getirsek. Tamam. Şimdi buralarda biraz deneme yanılma yapmanız lazım. Oyun zaten biraz deneme yapmanızı çok isteyen bir oyun. Şimdi kapımızı açmıştık. Kapımızı. Şimdi tabii böyle deneme yanılma yapmadan önce ilk yapacağınız nesne bir gidiyorsunuz. Save'imizi yapıyoruz. Şimdi diyoruz ki bu arkadaşı biz itekleyerek şuraya düşürsek. Şunları bir patlatalım. Tamam. O kamyonu da birazcık parçalamışız. Şimdi şöyle mi yapsak? Tamam. Alarm çaldı ama tam olarak burayı getiremedik, düşürdük. Ama böyle bir şeyler olacakmış galiba. Belli oldu ki. Tamam, bir yüklememizi yapalım. Şimdi bunu daha usturuplu bir şekilde demek ki yıkacakmışız. Böyle bir şey istiyormuşuz biz. Güzelim duvarları böyle hunharca parçalıyoruz ya. Tamamen kamuya zarar. Yani de hırsızlık yapma gibi bir olayımız varken zaten kamuya zarar olmasa herhalde böyle şeyler yapmazdık. Şimdi bunu şöyle falan mı çevirsek? Hop. Böyle bir şey taşıyabiliyorsunuz ve adam bayağı iri kıyım bir adam gibi görünüyor. Ha, bu kamyonu galiba biraz da sola alacağız. Bunlar burada olmasınlar. Hop. Şimdi böyle her şeyi görüldüğü üzere güzel güzel taşıyabiliyoruz biz. Biraz daha şöyle mi yapsam? Şöyle yapsam. Tamam. Fena değil sanki. Peki. Şimdi başka hedeflerimiz ne? Burada da bir şey varmış. Bu neymiş? Buraya da bir selamı çakalım. Tamam. Tamam. Burada da aynı numara var. Şimdi burada yeri kırabiliyoruz ama yok. Yeri kırdıktan sonra gene aynı hikaye. Tamam. İyi. O zaman Galiba benim görebildiğim kadarıyla bu arkadaşları iki tarafa da bu şekilde galiba kamyonu alacağız. Ama şunu biraz daha kamyonu açılı mı koymamız lazım? Evet, galiba şöyle bir açıyla park edersek sanki bu iş olacak. Şimdi böyle ayarlamalar yapıyorsunuz oyunda zaten. Yani ben bunu nasıl alayım diye oyunun olayı biraz böyle şey yapmacalar. Hazırlık yapmaca öncelikli olarak. Şimdi burada neyimiz var? İki tane de bir şeyimiz var burada. Bunlar neymiş? Şimdi bunlara bakalım. Bu bakalım üst katta mı? Ha, üst katta bu da. Ama bir kasa değil galiba. Bu bir kabinet diyor. Key cabinet. Ha, bunu direkt böyle pick up target direkt alabiliyoruz. Ha, iyi, bunu yanımıza taşıyabileceğiz. Güzel. Şimdi bunun e ne yapacağız sonra? Şimdi burada bir tane daha var. Buraya da bir kendimize kapı açalım. Ha tamam, burayı da alacağız. Ha şimdi bu ikisinin arasında mesela bir şu duvar olmasa, bu duvar olmasa bizim için mesela ne kadar güzel olurdu. E artık duvar yok. Ama öbür duvar var. O zaman öbür duvar da olmasın. Tamam. Gibi. Şimdi biz böyle kendimize, işimize yarayacak şekilde deliklerimizi açıyoruz duvarlarımızda. Şu enkazdan da kurtulalım. Bu enkaz çünkü bizim yürümemizi falan zorlaştıracak. Biz böyle güya hırsızlık yapmaya gelmiştik ya, böyle normalde hani böyle karizmatik bir şekilde böyle bir, bir şeyler çalınır ama alarmı etkisiz hale getirelim filan. Biz yok öyle, bizim kafamız çalışmıyor öyle alarmı etkisiz hale falan getirme gibi işlere. Bizim kafamız sağ solda parçalamaya yaradığı için biz o şekillerde hayatımızı, ekmeği böyle kazanmaya çalışıyoruz. E şimdi bunu nasıl alacağız? Bunu acaba aşağıya sarkıtabiliyor muyuz? Bir görelim. E tabii oralarda ufak tefek save'lerimizi yapacağız. Şimdi bunu nasıl buradan... Ha. Ha tamam, kablo bayağı iyi çekiyormuş. İyi ya, kabloyu yapan adamlar bayağı sağ olsunlar. Tamam. Buradan mesela böyle alınır diyoruz. Şuna da alınır. İkisini aldık diye düşünebiliriz mesela. Tamam, şundan da bir kurtulalım. Çok güzel oldu. Bunlar tabii tahta oldukları için biz bunları kolay parçalayabiliyoruz. Sonra ne yapacağız? Şimdi bu ikisine bağlantımız var. Şimdi buraya bir geçmek isteyecekmişiz. Çünkü biz sonra şununla kaçacağız. Tamam. Yani diyoruz ki kamyonetle, pardon kamyonla bu iki kasayı alacağım. Sonra şöyle bir gideyim. Buradan geleyim. Teknemize yanaştıralım. Ondan sonra buradan koşalım. Şöyle bir geçelim. Bu duvarları da kıralım. Bunları alıp aynı şekilde dönelim.
Ama burada bir su yolumuz var. Şimdi bu su yolunu yüzebiliyoruz ama buradan yola dışarı çıkamayacağız. Şimdi buradan çıkmanızın bir yolu var mı? Şimdi burada bir şöyle bir kereste çekme işi var ama kereste çektiğimiz zaman bunlar nasıl duruyorlar? Bunlar çok iyi durmuyorlar galiba. Buradan geri çıkabilir miyim çok emin değilim. Oo, burada ki, şey falan var. Buldozer falan var. Bir de bu neymiş? Bu bir çekici bir şeymiş. Mesela bunun kolunu kullansak. Ha, bunun kolunu köprü gibi kullansak. Oo. Bu mesela değişik bir fikir. Bunun kolunu suyun üzerinde şöyle bir köprü gibi kullanmayı becersek. Mesela şöyle bir yapsak. Bunu böyle bir gelsek. Tamam. Hatta biraz daha götürelim aleti. Tamam. Şimdi bunun üzerine çıkıp böyle geçeceğiz. Ama üzerine çıkmak direkt çıkamıyorum. Şimdi burada böyle bir kerestemiz var. Biz böyle kereste koyabiliyoruz. Bu biraz ileriki dönemde çıkan bir özellik. Bu keresteyle kendinize böyle yol yapabiliyorsunuz. Tamam. Şimdi buradan da ben bir kereste ile şöyle gelsem. Sonra o keresteden de buraya yol yapsak. Şöyle bir yol yapsak kerestelerden. Galiba olacak. Evet, galiba oldu. Tamam. Buradan bir çıkalım tabii. Şimdi çeşitli aletlerimiz var demiştik. Balyozumuz var. Bir spray can var. Bunu biraz sonra göstereceğim. Bu aslında bir şey zarar vermiyor. Bu yere böyle biraz işaret koyuyorsunuz. Bunu kendimize haritada şimdi ben böyle gideceğim, şöyle gideceğim gibi yer işaretlemek için genelde oyun kullanmamızı öneriyor. Plank dediğim gibi Plank'in olayı biraz böyle bir şeydi. Tabii sonra benim gibi devamlı düşmeyin. Heh. Başka neremiz varmış? Extinguisher, bu yangın çıkabiliyor oyunda. Yangın oyunda önemli bir şey. Özellikle ahşap şeyler iyi yanıyorlar, sağlam yanıyorlar ve böyle yangın iyi yayılabiliyor. Bunu söndürme cihazı. Blowtorch aslında bizim yakma şeyimiz. Yani mesela ben şunu biraz yakabilirim. Şimdi bu biraz böyle cayır cayır yanmaya başlayacak. Ve bu ahşaba tamamen, yani bayağı bu binanın çatısına, duvarlarına, her tarafına bu gidecek. Eğer taş maş bir şey olmadığı sürece. Ve bayağı güzel yanıyor. Yani yanma animasyonları falan da çok iyi. Yalnız bir fire alert yukarıda çıktı. Çünkü çok fazla yangın çıkarsa da yangın alarmı devreye giriyor. O zaman da biz oyunu kaybediyoruz. O yüzden böyle pervasızca sağa sola yakmak istemiyoruz. Ama galiba kurtardık. Kurtardık mı? Evet. O duvar artık yanmış bir duvar ama bizim açımızdan kurtardık sayılabiliriz. <laughs> Peki nerede kaldık? Şimdi şu kerestelerden buradan bakalım çıkabiliyor muyuz şöyle zıplayarak? Tamam. Çok güzel. Çıkabiliyoruz. Tamam. Şimdi buradan çıkabiliyorsak biz nereye gitmek istiyoruz? Şuraya gitmek istiyoruz. O zaman burada bir duvar var. Bu duvar bence yok. <laughs> Tamam. Şu molozlardan da kurtulalım. Hop. Uh-oh. O biraz gereksiz bir patlayıcı oldu. Neyse, zararı yok. Şimdi burada bir tane daha duvar varmış. Ben bu duvara da çok bir istemiyorduk demiştim. Biz böyle duvarlardan pek mutlu değiliz. Allah, kafamıza moloz yiyorduk. Uh-oh. İşte misklikler size kötü olarak yansıyabilirler. Temiz çalışalım. Ben temiz çalışmayı her zaman sevmişimdir. Öyle kirli kirli etrafta moloz falan bırakılması olmaz. Yok yani yolumuzda rahat rahat, rahat rahat gidelim, gezelim. Sonra işi kötü yaptı demesinler. Heh, mesela şimdi bu da tam olmadı. Çünkü galiba alacağımız nesne orada. O zaman şuraya da bir bomba. Tamam. Adamlar o kadar uğraşmışlar, etmişler. Biz de bunları üç saniyede patlatıyoruz. Ya ondan sonra yıkmak ne kadar kolay diye söylerlerdi. Atasözü falan vardı. İşte anlıyoruz yani hakikaten yıkmak kolay işmiş. Tamam. Şimdi bir tane bombayı da şuraya koyacağım ama gene de bir save'ime basayım. Belki bir yanlışlık olmasın. O alarmı patlatmış olabilirim şu anda yanlışlıkla. Evet. Gayet alarm patlattım. Yani normalde benim yapmak istediğim aslında şöyle bir şey olacak. Onu hazır bir göstereyim. Bizim niyetimiz aslında şunu yapacağız. Yani mesela bunlar da gereksizmiş. Yolun önünde şeyler. Biz bunu alacağız. iki diyeceğiz. Ondan sonra buradan şöyle geleceğiz. Bu aleti de alıp ondan sonra da aracımıza gideceğiz. Ama şu anda tabii bu iş olmuyor. Şimdi şurayı patlatabiliyor muyuz? Bir de buradan bakalım. Tamam, bu gayet oldu. İyi. Burayı da temizlemesini yapalım. Burasının temizlemesi de uzun sürüyor ya. Ne işmiş arkadaşım ya. Oho. Ve temizle temizle. Tamam. Şimdi şurayı da zaten kırdık. Burada yolumuz var. Şimdi diyoruz ki şu sprey can'imizi mesela alalım. Şöyle bir kendimize yol çekelim. Biraz daha iyice. Çünkü öyle heyecanlıyken belki kaçırabiliriz. Bunlardan böyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Kabataslak şöyle bir kendimize yolumuzu bir açalım. Oh. Yani yere de artık zarar veriyoruz. Maksimum zarar yani. Tamamen zarar ziyan. Yani hırsız da artık iyice bu kadar da olur.
Şurayı falan da parçalayalım. İyice hayatımızı kolaylaştıralım. Bu arada biraz canımız da var. Eğer canımız aslında gidip yani ölebiliyoruz ama çok abanmanız lazım. Yani kolay kolay aslında ölmüyorsunuz. Bayağı abanmanız lazım ölmek için. Ya da böyle bombanın dibinizde falan patlaması lazım. Bazen kafanızda bir şeyler üzerinize düşünce de aslında ölebiliyorsunuz. O yüzden onlar önemli şeyler. Tamam. Şimdi burası bayağı halloldu. Burası güzel güzel yolumuz var. Spray can'imizi de çektik. Oh tamam. Hatta iyice profesyonel. Şöyle yolumuz falan bile var. Hop. Tamam. Güzel. Şimdi bu bir, iki, üç parçayı hallettik. Şu iki parçayı da bir halletmeye çalışalım. Şimdi bu iki parçanın çoğunluğu oldu aslında ama biraz orada gene ufak dokunuşlara gerek olacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü şu anda tam değiliz galiba olay. Evet. Şimdi buradan ne deneyeceğiz? Şimdi buradan bunu ne kadar itekleyebiliyoruz? Şimdi bunu birkaç itekleyebiliyoruz. Şurada bir gene bir engel bir duvar var. D. Tamam. Şimdi bu sanki fena değil gibi görünüyor. Evet. Yok, orası yanlış bir yere patlıyormuşuz. Tamam. Şimdi o kasa birazcık riskli bir hale geldi galiba. Onun çünkü zeminini parçalamak yanlış bir şey olmuş. Hmm. Şimdi zemini parçalamak kötü bir şey olmuşsa şuradan mı yapsak? Ama onu biraz aslında dışarı çıkartmanın bir yolunu bulsak. İnce dokunuşlar. Oyunu bu taraftan ben çok sevdim. Çok deneme yapabiliyorsunuz oyunda. Yani böyle olur mu, şöyle olur muydu, böyle olur muydu? Yalnız bir tane save'iniz var. Yani orada şey yok. Çok fazla şansınız yok. Birkaç seçenekli bir versiyon kuramıyorsunuz aslında. Aman aman aman. Aman aman aman. Ha. Aman dur. Dur şimdi değil. Şimdi çek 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 çek. Ha. Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi tam dengelenmiyor yalnız bunu sanki. Tamam. Bu arkadaşın ah. O arkadaşın acaba ağırlık merkezini gene biraz böyle tam sınırda getirip oralardan yapabilir miyiz? Hop hop hop. Tamam. Şimdi şunu biraz daha kaydıralım. Şöyle dursun bu. Tamam. Yani biz bunu aslında şuraları parçalayıp almak isteyeceğiz. Bir deneyelim. Zaten burayla birazcık işimiz var. Ondan sonra kamyonla bayağı hızlıca geçmek istiyoruz. Tamam. Evet. Hop, gel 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 gel. Hah. Oo, bayağı temiz geldi derken olmadı ya. Olmadı olmadı. Aa, no.
Bu etraftaki malzemelerin farklı hasar alma mekanikleri olması aslında onu bayağı bir öğrenmenizi istiyor oyun sizden. Diye. Tamam. Ah be. Çok az farklı kaybettik. O zaman kamyonu biraz daha yana alacakmışız. Tamam. İyi iyi oluyor oluyor. Şimdi şuradan bir çıkmaya çalışıyorum ama biraz o zor bir çıkış oluyor galiba. Şimdi ince ayarlarımıza devam. Bunu biraz daha kaydırarak şimdi şöyle alsak. Hop. Tamam. Bu güzel oldu. Bunu da böyle alabiliyor muyuz? Aa, hadi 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 gel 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 gel. Tamam. Şahane. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Ama süremizi anca doldurduk. Tamam. Şimdi acaba koşarak koşarak otuz saniye. Bir. Şimdi onu aldık da asıl hikaye şurası. Suya düşmezsek tamam. Şahane. iki. üç. on beş saniye. on dört. Ah yapma yapma yapma. sekiz. beş. Polis helikopterinin sesi geliyor. iki. Evet. Son saniyele. <laughs> En sonunda oyun bir de böyle tam olarak nasıl hareket ediyoruz diye de gösteriyor. Tam time lapse sıfır beş saniye. on yedi dakika planlamamız epey bir sürmüş. Şimdi böyle bir planlama aslında yapmak istiyorsunuz bu, bu şekillerde. Bu biraz güzel yanı. Sonra da zaten nasıl gittiğiniz falan gibisinden böyle bir şey var. Gösterimi var oyunun. Damperli kamyon falan helak oldu tabii ki. Ondan sonra bak o enkazı da orada duruyor. Garibim kamyon. Güzel güzel kamyon. Duvarlar, çeşitli duvarlar parçalandı. Fabrika artık. Burası galiba elektrik santrali. Kullanılamaz hale gelen üç tane bina. Bir tane de bunun adı neydi? Vinç galiba bu. Tam bilmiyorum ne olduğunu. Duvarlar par- parçalandı. Hunharca. Böyle haydutluk mu varmış? Böyle high tech değil, low tech haydutluk yani. İyice yani böyle en dandiğinden. En kalitesizinden yani. Şeklinde de bitirmişiz.
Evet, bir bölümümüzü de bu şekilde hallettik. Şimdi bölümler arası böyle bir ara yerimiz var. Bizim üssümüz. Biz burada ekipmanlarımızı upgrade edebiliyoruz. Şurada bilgisayardan görevlerimizi alabiliyoruz. Biraz böyle yaptığımız şeylerin dünyadaki etkilerini falan görebildiğimiz bir yer. Aynı zamanda biraz da deneyebiliyorsunuz bunları. Yeni ekipmanlarınız nasıl etki ediyormuş ortamla falan gibisinden şeyler yapabiliyorsunuz. Evet, böyle bir şekilde gördükten sonra bu oyun nedir hocam derseniz, valla Teardown bence çok orijinal bir oyun. Çok değişik şeyler yapmanıza imkan veren bir oyun. Çok değişik şeyler denemenize imkan veren bir oyun. Bu teknoloji imkanlarıyla aslında çok farklı oyunlara da gidilebilir. Yani bu, ben bunu biraz deneme gibi görüyorum. Şu anda oyun Early Access'te. Early Access'te belli problemleri var. Yani bazı yerlerde performanslar çok sıkıntılı hale gelebiliyor. Biraz sizin şeyinizle alakalı tabii ki. Hardware'inizle alakalı ama tam olarak düzgün çalışmayan yerleri var oyunun. Onları tabii developerlar daha toparlayacağız diye söylemişler. Bu konularda bayağı bir fikirleri var. E, herhalde bunlar bayağı meraklı insanlar zaten. İki developer var ve engine'ı tamamen bu arada onlar yazıyorlar. Şu anda Steam'deki fiyatı otuz sekiz T L. Yani bence parasının son kuruşuna kadar hak eden bir parası var. Ses efektler fena değil, müzikler fena değil. Yani işe yarıyorlar. İhtiyacı karşılıyorlar ama onun haricinde inanılmaz oralarda bir şeyler yok. Ben bir önceki yani mesela Proteus'lar ya da Ghost Runner'lardaki gibi müzik olacağını e, zaten beklemeyin. Ama oyunun zaten iddiası buraları, bu teknolojileri, bu sahneleri ne kadar iyi kullandığınızı görmek. Yani şu binaları bu şekilde parçaladığınızı keyfi inanılmaz bir şey. Ki bazı bölümler size zaten bina, özellikle bina parçalama falan görevleri de veren görevleriniz var. Onları da göreceksinizdir. Yani bu tür böyle orijinal bir şey yapmak istiyorum ben diyorsanız, yani Teardown bulunmayacak bir fırsat. Yani pek yani nev inşasında münhasır bir oyun şu anda. Bunda nasıl, nasıl, nasıl yerlere gidilir? Modding community bunları ne getirir? Ben açıkçası Teardown'ın piyasaya full çıktıktan sonra modding community'nin çok enteresan şeyler yapacağı kanaatindeyim. Oralardan çok daha değişik oyunlar göreceğiz kuvvetli ihtimalle. Yani nasıl Half-Life Engine'le Counter-Strike'lar çıktı zamanında, nasıl Warcraft üçle Dota'lar çıktı. Bunlar gibi çok orijinal şeyler ben çıkmasını bekliyorum. Böyle bir oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.